Devam et.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle kömbe yapacağım. İçli kömbe yapıyorum. Hamuru yoğurmaya başladım. Eşim çekiyor. Biraz aksaklıklar oldu. Oğlan yok, evde kaldı. Biz bahçedeyiz. İçine ben göz kararı un koydum. beş altı patates rendeledim. Bir yemek kaşığı maya, bir yemek kaşığı tuz döktüm. Şimdi ılık suyla yoğuruyorum. Bunun olmasını bekleyeceğiz. Olduktan sonra içini hazırlayacağız. Onları da göstereceğim size. Sobada yapacağım ben bugün. Bayağı uzun zamandır çekim yapmıyordum. Allah izin verirse bundan sonra çekimleri yapacağız. Ne sert ne yumuşak bir hamur yoğuracağız.
Tamam. Başlat.
Arkadaşlar ben soğanımı doğradım. üç tane soğanımı şimdi kavuruyorum. İçini hazırlıyorum. Ben patatesli yapacağım, bir de etli yapacağım. Kömbemizin içini. Şimdi patatesleri çatalla eziyorum. Haşladım patatesi, beş altı tane patates. Soğanı da kavuruyorum, içine dökeceğim. Baharatlarını da atacağım. Şimdi kömbeye başlayacağım. Soğanımı kavuruyorum ocağın üstünde. Şimdi evde olmadığımız için arkadaşlar küçük tüpte bahçeye geldik. Orada yapıyorum ben.
Şimdi bu patatesin içine baharatlarını atıyorum. Önce nanem atıyorum. Göz kararı atıyorum. Pul biber atıyorum. Biraz da karabiber atıyorum. Biraz da kırmızı toz biber atıyorum. Şimdi soğan da kavruldum, içine atacağım. Burada da etim var arkadaşlar. Hazırladım ben evde onu. Buraya getirdim. Evde pişirip getirdim. Biraz düdüklüde haşladım. Soğanımız kavrulsun, içine atacağım şimdi. Şimdi tuzunu atıyorum. Patatesin tuzunu da atıyorum. Bunun içine domates, biber de olsa iyi olurdu arkadaşlar ama biz bahçede olduğumuz için olanlarla idare edeceğiz. Ev değil yani burası, bahçemiz. Bahçe ev olduğu için her şeyi bulamıyoruz yani. Şimdi bu soğanın birazını patatesin içine atıyorum ben. Şimdi bir de ona ayrı soğan kavurmayalım. Şimdi de etimizi atıyorum. Kıymadan da olur, kuşbaşıdan da olur. Hangisinden yaparsanız. Birazcık da salça atıyorum ben. Bizim domates olmadığı için salça atıyorum. Şimdi baharatlarını atıyorum. Pul biber, Karabiber ve birazcık da kırmızı toz biber. Evet arkadaşlar, hamurumuz olmuş, kabarmış. Şimdi ben beze yapıyorum. Şimdi ben iç, içini katmaya başlayacağım. Açayım. Sobada pişireceğiz arkadaşlar. Burada fırınımız olmadığı için sobada yapacağız. Sizler de fırında yaparsınız.
Sobada ka- kaç, kaç dakikada pişecek?
Dakikası yok. Bakacağız kızardı mı?
Hı.
Zaten belli olur o pişip pişmedi. Böyle içine koyup ortadan birleştiriyoruz. Patlamasın diye iyice sıkıştırıyoruz. Böyle üzerinden şey bıçakla vuralım ki patlamasın.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi içli böreğimizi yaptım. Bir kaşık pekmez, birazcık su. Yani üzerine yağ sürmüyoruz. Pekmezli su sürüyoruz. Daha güzel kızarması için. İçli böreğimiz fırına gitmeye hazır. Ben şimdi bu pişerken patatesli yapacağım. Aynısını yani. Çayımız da sobanın üstünde kaynıyor.
Tamam.
Arkadaşlar içli kömbelerimiz çıktı. Üf, sıcak. Ben şimdi sizlere göstermek istiyorum bir tanesi patatesli böleyim.
Kaç taneydi? Kaç saatte pişti?
Yarım saatte iki tepsi pişti. Arkadaşlar içine bakın. Çok da güzel pişmiş. Sizler fırında yapabilirsiniz. Ben bahçeye geldiğim için sobada yaptım. Bu da etli olan. Şimdi üzerine tereyağı sürüp yiyebilirsiniz. Bizim burada dolabımız olmadığı için tereyağı getiremedik. Tereyağı eriyor çünkü sıcakta. Evet, böreklerimiz, kömbelerimiz pişti. Afiyet olsun. İnşallah dener, beğenirsiniz. Takipte olunuz. Allah'a ısmarladık.